Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi Meltan kutusu açacağım. Bakmadım ama sanırım 10 oldu. 10. kere. Bu arada oyuna giriş ekranı çok güzel, çok hoşuma gitti. Onu da kayıtlara alayım istedim. Şimdi oyuna girdik. Hemen ne yapıyoruz? Bir boostlu bir alan bulmamız gerekiyor. Pokemon ekleyeceğiz. Tabi deneme sürümünde bunu yapamıyoruz. Benimki standart sürüm. İkinci nesil Pokemon'lardan hangilerini ekliyordum? Kar boostlu olacağı için Meltan çelik tipi kar boostlu alanda yakalayacağım. Onun için ikinci nesilde evet Sneasel ekliyordum. Swinub ekliyorum ve Skarmory. Bunlar karlı alanlarda sev diyerek çıkıyorum. Karlı alanlarda boostlu olan Pokemon'lar. Çalıştırıyorum taramayı. Hemen ülke bayraklarının solundaki işaret kar olacak. Onu arayacağım. Karlı bir alan. Skarmory varmış bir tane buldum. Fransa'da şu an karlı bir alan varmış. Hemen oraya ışınlandım. Bu arada yürüyeceğim ya. Body'mi de besleyeyim. En azından yürüme kazanmış olayım. Body'min yiyeceklerini vereyim. Yanıma çıksın. Fazla da vakit kaybetmeden Meltan kutumuzu açalım. Evet. Besleme işi tamamlandı. Kutumuzu açmak için öncelikle Pokemon Home'a Pokemon atmamız lazım. Pokestoplar gelmiş. Hava durumu da düzelsin. Onu bekleyelim. Yeni saat dilimi olduğu için belki eski Pokemon Skarmory eskidir diyecektim ki düzeldi, havada karlı. Hemen Skarmory'yi yakalayıp Meltan Box almak için Pokemon Home'a göndereyim. Evet. Skarmory'yi yakaladım. Ayarlara giriyorum. Aşağıda Pokemon Home tıklıyorum. Send Pokemon, Continue, Skarmory, Next, Transport. Ve kutumuzu aldık. Hemen kutuyu açmadan önce Meltanları kontrol edelim. Kaç tane Meltan var? Meltan 6 tane her zamanki gibi. Yürümeyi açalım. Ve kutumuzu da itemlerden başlatalım. Open dedik.
Evet. Şu Shellder'a bir bakayım. Belki Shiny denk gelecek. Shellder'ın Shiny'sini arıyorum. Bir türlü bulamadım. Evet. Meltan avımız başlıyor. Tamamına yakını boostlu olacak. Hızlı yakalama aktif yine. Hızlı yakalayıp yakalayıp diğer Pokemon'lara da alacağım. İlk Meltan'ı başarılı şekilde alamadık henüz. Evet. İlk Meltan'ı aldık. İkinci Meltan da gelsin. Daha sonra videonun sonunda tekrar görüşürüz. İkinci Meltan'ı bekliyorum. Bu sefer 10. Meltan avı etkinliği sebebiyle bir 100 IV Meltan bekliyorum artık. İkinci Meltan'ımıza da bakalım. Yine IV'si düşük. Üzüm vereyim. İtemlerim dolu bu arada. Çantam dolu. Onları da boşaltmış olurum. Evet, oyunun sonunda artık görüşürüz. Arada ekstra bir durum olursa, Shiny Pokemon görür veya 100 IV Meltan'ın sonunda bulursam tekrar kayda başlarım. Birazdan görüşürüz o zaman. Evet, oyunda son dakikaya girmek üzereyiz. Saat dilimi, yeni saat diliminde de değişiklik olmadı. Boostlu olarak devam ettik. Tamamı boostlu yakaladık Meltanları. Ama yine 100 IV yok her zamanki gibi. Meltan da çıkmıyor neredeyse bir dakikadır. Yani acaba bir sorun mu oldu? Yani yaklaşık bir dakikadır Meltan çıkmıyor şu an. Bir dakikayı da geçti. Son yarım dakika. Son bir tane bir Meltan alsak. Evet, bir sorun oluşmuş olmalı. Son 10 saniyeye girdik. 2 dakikadır Meltan çıkmıyor. Ama yine de bayağı yakaladık. Süre bitmek üzere, çıkmayacak sanırım. Evet. Çıkmadı. Yani son 2 dakikada, oyunun son 2 dakikasında Meltan çıkmadı. Sebebini bilmiyorum.
Hemen Meltanları bir filtreleyelim. 74, 6 düşersek 88, pardon 68. Bu bir de yükseltiyorum. 68 Meltan olmuş. Az. Bayağı az yani, eskisinden az. Son 2 dakikada çıkmadı. Demek ki aralarda da biraz her zamankinden biraz daha geç çıktıysa, yani yarım dakikada bir çıkıyordu normalde. Her zamankinden az çıkmış. 68 tane Meltan yakaladık bu partide. 68 skorumuz. Bakalım yine her zamanki gibi yanlışlık var mı? 4 yıldız yok. 3 yıldız ne kadar? 3 yıldızdan 3 tane almışız. Ben yine bu Meltanları göndereyim. 6 tane bırakacağım. Yine CP'si en yüksek olanları bırakacağım. Diğerlerini transfer edeceğim. Transfer işlemini bilmeyenler için Meltanlar hızlı transfer edilmiyor. Çünkü mistik Pokemon, özellikle Pokemon'lar hızlı transferde gönderemiyoruz. Ama normal diğer Pokemon'ları, şunları hızlı transferde tek tek seçip hızlı transfer yapabiliyoruz. Meltanlar hızlı transferde gitmiyor. Basılı tuttuğumuzda seçiyor. Çoklu seçme geliyor. Hızlı transferle gitmiyor. Bunu gönderebilmemiz için içine girmemiz lazım. Sağ alttaki 3 çizgiye basıp transfer dememiz lazım. Yes dememiz lazım. Mistik Pokemon emin misin göndereceksin? Bak gerçekten mi diyor. Evet diyorsun ve gönderiyorsun. Hepsini tek tek böyle göndermemiz lazım. Meltan'ın 10. avı, resmi avı bu şekilde sonuçlandı. Yine elde bir şey yok. 68 Meltan aldık. Bir sonraki Meltan avında görüşmek üzere. Videomu izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Hala abone olmadıysanız lütfen abone olun. Herkese iyi oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.